Dünya Şampiyonası'ndan sonra ilk yarışmam ve sakatlığımdan sonraki ilk yarışmamdı. Ee, ve hani dünya şampiyonluğu ünvanını burada da korumak istedim ve hedefim zaten altın madalya almaktı. Çok şükür finalde de e, elimden gelenin en iyisini yaptım ve altın madalyayı kazandım. E, ve çok mutluyum. Elimizde böyle bir başarı elde etmek, inanın e, Stuttgart, Stuttgart'taki başarıdan daha böyle heyecan vericiydi. E, ben hani e, Türk halkına bu güzel e, görsel zevki yaşattığım için çok mutluyum. E, bizi izlemeye, bizi takip etmeye devam etsinler.
Tarihi bir yarışma oldu. Ee, Avrupa Şampiyonası'nın Mersin'de oluşu tabii ki bizim motivasyonumuzu çok yükseltti. Ve pandemi sürecinde gerçekten çok çalıştım. Çok emek verdim, çok çalıştım ve sonunda altın madalyaya ulaştım. Avrupa Şampiyonluğu gerçekten söylerken bile tüylerim diken diken oluyor. Hedeflerimden bir tanesiydi. Avrupa Şampiyonu oldum. Ee, Türk halkına buradan çok teşekkür etmek istiyorum. Ekran başların, ekran başında bize e, çok destek oldular. Bütün desteklerini hissettik. Burada pandemi nedeniyle seyircisiz oldu ama ekran başından gerçekten onların desteklerini hissettik ve hala hissediyoruz. Ee, bu madalyalarımızı e, Türk halkına armağan ediyoruz. Umarım e, olimpiyat oyunlarında da aynı başarıya devam ederiz.